İtalya'da düzenlenen Big Brother programı ile ünlenen televizyon yıldızı 37 yaşındaki Monica Sirianni arkadaşlarıyla gittiği mekanda eğlenirken bir anda yere yığılıp hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğlence mekanında bir anda fenalaşan Monica çağrılan sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Fakat tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Televizyon yıldızının kesin ölüm sebebi şu ana kadar açıklanmazken genç kadının ölümü hayranları ve ailesi tarafından büyük bir üzüntüye sebep oldu. Monica 2011-2012 yılları arasında Big Brother programının 12. sezonuna kaldıktan bir ay sonra programdan elendi. Monica'nın ölümü kalp krizi kaynaklı olduğu tahmin edilirken kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.